İstanbul'un Sultangazi ilçesinin en prestijli yapılarından biri olan binamız bin dokuz yüz yirmi bir metrekare arsa üzerine inşa edilmiş olup toplamda sekiz buçuk kattan oluşmaktadır. iki bodrum kat, toplam bin altı yüz elli metrekare, giriş katı bin elli metrekare, dört normal katın her biri bin iki yüz metrekare, beşinci kat altı yüz metrekare kapalı, altı yüz metrekare açık alan, çatı katı altı yüz metrekare, toplam kullanım alanı tam on bir bin metrekare. Binamız on bir bağımsız bölümden oluşmakta olup iskanlı ve kat mülkiyetlidir. Her bağımsız bölümün ayrı ayrı kat mülkiyet tapusu bulunmaktadır. Arka cepheden iki bodrum kata araç girişi sağlanabilmektedir. Ayrıca elli beş metre uzunluğundaki ön cephe boyunca açık otoparkımız mevcuttur. Binamız hastahane, kolej, atölye, depolama ve sevkiyat gibi birçok sektör için uygundur. Kiracılarımızın tamamı kurumsal firmalardan oluşmaktadır. Ve en önemlisi yeni imar planına göre yapı yaklaşık iki bin metrekare daha genişleme imkanına sahiptir.